Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle kimyasal maddelerin tehlike piktogramları ile bu konuyla ilgili soru çözümü paylaşacağım. Piktogram kelimesi sözcüğü birçoğumuz için yeni olabilir ama ilk kez karşılaşmadığımızdan emin olabilirsiniz. Peki nedir piktogram? Piktogram aslında bir semboldür. Fakat buradaki sembolden kastedilen şey tabii ki harf değildir sadece. Eğer ki bir nesne, bir mekanı, bir kavramı ya da bir işareti siz resmederek veya bir karikatürle bunu anlatmaya çalışırsanız piktogram elde edersiniz. Ve dolayısıyla gündelik hayatınızı şöyle bir göz attığımızda piktogramları farklı yerlerde görmüş olmalıyız. Yani yaşamın her alanında bunları karşılaşmak mümkün. Bunların birkaç örneğini sizlerle paylaşacağım. Mesela trafik işareti. Bu bir piktogramdır. Bunun bir olguyu, bir kavramı resmederek bize anlatır. İfade etmek istediği birçok şey vardır. Bunu biliyoruz. Yine bu da bir piktogramdır. Mesela yine trafik işareti olarak düşündüğümüzde bir yol kenarında bu piktogramı görüyorsak yabani bir hayvan yola çıkabilir anlamı vardır. Bunlar tabii ki evrensel bir dildir. Bunu unutmayalım. Bir önceki piktogramı geri dönecek olursak burada ise yine evcil hayvanlar yola çıkabilir anlamı ifade eder. Bu da bir evrensel bir dil. Öyleyse piktogramların diğer bir önemli özelliği evrensel bir dil oluşudur. Bütün dünyada aynı piktogramlar kullanılır. Yine çok bilindik bir piktogram sizlerle paylaşacağım. İnşaat alanlarında işçilerin güvenliğini sağlayabilmek ve olası iş kazalarını engellemek için kullanılan bütün levhaların her biri birer piktogramdır. Demek ki piktogram kavramı sadece kimyaya ait olan bir kavram değil. Birçok alanda gündelik hayatta aklımıza gelebilecek birçok alanda bunları pekala biz kullanabiliyoruz. Öyleyse özetle ifade etmek gerekirse bir şeye piktogram diyebilmeniz için herhangi bir nesne, bir kavram, bir olgu olabilir. Fark etmiyor. Bunu resimle ya da bir karikatürle anlatmanız gerekiyor. Bir şekille anlatmanız gerekiyor. Bir harf sembolü kullanmanız onu piktogram yapmıyor. Özellikle resim mutlaka gerekiyor. Zaten bunu evrensel yapan o, yani karikatür ve resimlerin standart olmasıdır. Bütün dünya tarafından aynı şekilde anlaşılmasıdır. Bu nedenle piktogramlar resimlerle anlatıldığı için evrensel bir dil olarak ifade edebiliyoruz. Şimdi sizlerle paylaşmak istediğim kimyadaki özellikle zararlı maddelerin piktogramları var. Tabii ki çok sayıda piktogram var kimyada. Bunların hepsini burada Tek tek incelemek mümkün değil. Özellikle sıklıkla karşımıza çıkabilecek olanları ben tercih ettim. Bunları sizlerle paylaşacağım. Peki bu konu niye önemli bizim açımızdan? Bir kere gündelik hayatta kimya denen bir başlık var biliyorsunuz kimya dilinde. Gündelik hayattaki kimya konularındaki soruların temel odaklandığı nokta bunlar olacak. Yine fen bilimleri öğretimi konusunda laboratuvar becerilerini ölçen sorular var. Bu laboratuvarlardaki becerileri ölçen soruların yine merkezini bu piktogramları yerleştirmek mümkün. Dolayısıyla bu konu hem kimyanın gündelik dilini test etmek, açıklamak ve anlamak, diğer taraftan yine fen bilgisi laboratuvarında karşımıza çıkabilecek soruları çözmek için bir temel bir dayanak oluşturacak. Şimdi ilk piktogramımız bu. Görüldüğü gibi bakın ortada bir kuru bir ağaç var. Bir de ölü bir balık var. Bu piktogramın bize ifade etmek istediği şey ekotoksik etki. Yani bu madde su ortamına bırakılırsa su ortamındaki birçok canlıya zarar verir. Bunu anlıyoruz. Ve tabii ki bu madde çevreye kontrolsüz bir şekilde bırakılmaması gerekiyor. Yani sudaki canlılara zarar veriyor demek illaki su ortamını bırakılmasını gerektirmiyor bunun. Eğer toprağa da bu maddeyi dökersek tabii ki topraktan süzülerek eninde sonunda suya karışacaktır ve sudaki canlıların ölmesine sebep olabilecektir. Yine bu tür maddelerin oluşturdukları zararlı etkiler oldukça uzun sürelidir. Yani kalıcı bir etki söz konusudur ve dolayısıyla tabii ki bu tür maddeyi lavaboya, klozete dökmemek gerekiyor. Bütün kimyasal maddelerin hemen hemen çevreye zararlı olduğunu biliyoruz biz. Çok sayıda kimyasal madde sayılabilir çevreye zararlı olan. Dolayısıyla bu nedenle bu işaret, yani bu piktogram hemen hemen birçok kimyasal maddelerin ambalajları üzerine bunu görmek mümkün. Bir başka deyişle bu piktogram en yaygın görülen piktogramlar sınıfında yer aldığını söylemek mümkün. Diğer bir piktogramımız ise arkadaşlar bu patlayıcı madde. Aslında tabii ki patlama nedir bunu önce bir anlamak gerekiyor. Parlama ve patlama. Aslında bu da bir yanmanın çeşididir aslında. Yanmayı biz bir yavaş yanma olarak ifade ettik biliyorsunuz. Mesela bir oksijenle bir demirin paslanması bir yavaş yanmadır. Oksitlenme bir yavaş yanmadır. Ya da herhangi bir şekilde bir odunun yanmaya başlaması, kömürün yanmaya başlaması hızlı yanma olarak ifade edilebilir.
Bazı yanmalar ise parlayıcı ve patlama şeklinde olur. Şimdi bu kısa anekdottan sonra demek ki bizim elimizin üzerinde ya da seçtiğimiz bir kimyasal madde ambalajı üzerine bu şekil bir işaret varsa ne anlayacağız? Bu patlayıcı bir maddedir. Peki nasıl bir önlem almak gerekir? Bunu sorguladığımızda patlayıcı madde olduğu için kıvılcımdan, alevden, ısınma, sürtünmeye bağlı olarak oluşabilecek her türlü enerji akışı bu maddenin patlamasını, patlayarak yanmasını sebep olabilir. Demek ki bunlardan uzak tutacağız demek ki bunu anlıyoruz. Ve bu tür maddeler ellerken tabii ki koruyucu giysi mutlaka giyilmesi gerekiyor. Peki hangi tür maddeler bu tür yanmaya elverişlidir, yani patlayarak yanmadır? Özellikle nitrogliserin çok bilindik bir örnektir. Nitrogliserin diğer adı ise dinamittir biliyorsunuz yaygın olarak bildiğimiz için. Tabii ki bu piktogramları nasıl bakmanız gerekiyor? Her bir piktogramın bize vermek istediği bir mesaj var. Bunları okurken diğer taraftan da neler yapmamanız gerektiğini de bir taraftan düşünmeniz gerekiyor. Diğer bir piktogramımız ise yanıcı maddeler ifade ediliyor. Demek ki herhangi bir maddenin üzerinde, kimyasal bir maddenin üzerinde bu ambalajı görüyorsanız bu madde demek ki kolay tutuşuyor. Tutuştuğunda ise tabii ki zor sönüyor. Neler olabilir bakın bunlar? Kağıt olabilir mesela, tahta, plastik olabilir. Tabii bunlar katı kategorisine yer alıyor. Sıvı maddelerden özellikle benzin, gaz yağı, alkol, bakın bunlar her biri birer yanıcı maddedir. Tabii ki metan, etan, propan gibi maddeler var. Mesela etan dedim, etil alkol, alkol kökenli olan maddeler yanıcı maddelerdir. Şimdi tabii ki bunların yanma sıcaklıkları, ısıları birbirinden farklı olabilir şüphesiz ki. Bunlar da en kolay yanan gazlardır biliyorsunuz. Yani bir hikaye vardır ya, işte benzinin içerisine ateş at, bir çakma attığınızda yanmaz ama benzinin buharını yakmak daha kolaydır. Çünkü neden? Çünkü benzinin buharının yanma ısısı benzine göre daha düşüktür. Gelelim diğer bir madde, yakıcı maddeler. Bunlar oksitleyici maddeler. Şimdi tabii ki yanıcı maddeler ile yakıcı maddeler arasındaki temel fark. Bakın şekilde piktograma baktığımızda yakıcı maddelerin ortasında oksijenin O'su alınmıştır ve üzerine alevler konmuştur. Bu yüzden bunu ne olarak değerlendirmeniz gerekiyor? Oksitleyici bir madde olarak değerlendirmeniz gerekiyor. Peki oksitleyici yani yakıcı maddelerin özelliği nedir? Bunlar kendileri yanıcı özelliğe sahip değildir. Yani bir oksijen kendisi yanmaz. Ama başka bir maddeyi oksitleyerek onun yanmasına sebep olabilir. Ki yavaş yanma, hızlı yanma, bunları biraz önce sizlerle bahsetmiştim.
Bu tür yakıcı maddelerin temel özelliği oksijen çıkartarak diğer maddelerin tutuşmasını ve yanmasını çabuklaştıran maddelerdir bunlar. Mesela nitrat, amonyum sülfat, klorat, suni gübreler bu kategoride değerlendirilir. Zaten oksijenin kendisi bir yakıcı bir maddedir. Dolayısıyla yakıcı maddeleri yanıcı maddelerden uzak tutmanız gerekiyor. Aynı şekilde yakıcı maddeleri patlayıcı maddelerden de ne yapmanız gerekiyor? Uzak tutmanız gerekiyor. Eğer bunları bir laboratuvarda sınıflandırmak isterseniz yakıcı maddeler ile yanıcı maddeleri yan yana koymamanız gerekiyor. Patlayıcı maddeleri yan yana koymamanız gerekiyor. Şimdi bunların tabii ki soru formatını dönüştürdüğümüzde bunları da düşünmelisiniz. Yani bu maddeleri biz yan yana koyarsak ne olur? Diyelim ki bir kimyasal bir maddenin üzerinde bu şekilde oksitleyici yani yakıcı bir piktogram var. Diğer bir maddenin üzerinde de yanıcı piktogram var. Bir maddenin üzerinde de ne olsun? Patlayıcı piktogram olsun. Sorum şu. Bu maddeleri üçünü aynı yerde saklamak istediğimizde üçünü aynı yerde koymak sizce güvenli midir? Ya da bunları nasıl saklamalıyız gibi düşünmelisiniz. Sonuç olarak özetleyecek olursak demek ki yakıcı maddeleri patlayıcı maddelerden ve yanıcı maddelerden uzak tutmak gerekiyor. Yani bunları ambalajlarken ya da işte herhangi bir şekilde laboratuvarda bunları sınıflandırırken, raflara yerleştirirken bunları farklı yerlere koymak gerekiyor. Bir diğer piktogramımız ise metal aşındırıcı. Bunları biz korozif maddeler diyoruz. Bu metal aşındırıcı maddeler özellikle asit ve bazlar bu kategoride değerlendirilir. Metalleri ve canlı dokuları aşındıran maddelerdir bunlar. Yıpratırlar bir başka deyişle, öyle diyelim. Yani canlı dokularda doku kaybının sebebi olabilir. Üst kısımlarda metallerin de tabii ki incelmesinin sebebi olabilir. O yüzden asit ve bazları metal kaplarda ne yapmayız biz? Saklamayız. Saklarsak zaman içinde ne olur? Metal kap eriyeceğinden sonuç olarak asit ve bazlar çevreye yayılabilir. Bu nedenle bu tür maddeleri metallere temas ettirmememiz gerekiyor. Cilde temas ettirmemek gerekiyor. O nedenledir ki bütün temizlik malzemeleri genelde asit ve baz kökenli olan malzemelerdir. Çıplak elle dokunulmaz mesela. Buharı ne yapmamamız gerekiyor? Solumamamız gerekiyor. Çünkü sonuçta buhar artık ne olduğunu biliyoruz yani biz. Buhar hale geçmesi ne anlama geliyor maddenin? Fiziksel bir değişimdir buhar hale geçmek. Nasıl ki sıvı halde etki ediyorsa buhar hale geçtiğinde ne yapacaktır? Etki etmeye devam edecektir. Sadece neye farklıdır? Yoğunluk farkı söz konusu olacaktır. Toksik maddeler var bir de. Solunum yoluyla alınması halinde zehirlenmeler neden olan maddelerdir bunlar. Tabii ki kanserojen etki yapar. Bunlar vücuda temas ettirilmez. Eğer herhangi bir kimyasal üzerine, ambalaj üzerine bu tür bir işaret görüyorsak toksik madde olduğunu, kanserojen etki yapabileceğini, vücuda temas ettirilmemesi gerektiğini bilmemiz gerekiyor.
Tahriş ediciler var bir de. Tahriş edicilerde yine bu piktogramı kullanıyoruz. Gözde, ciltte ve solunum yollarının tahrişi neden olabilir. Mesela ozon tabakasına zarar verebilir. Mesela kloroflorokarbon gazları bu tahriş edici kategoriler içerisinde değerlendirilebilir. Evet, yani sizlerle paylaşmak istediğim son piktogramlarımız bunlar. Birinci piktograma bakalım bu sayfadaki. Bu piktogram kanserojen ve mutagenik olarak ifade ediliyor. Yani herhangi bir maddenin üzerinde bu işareti görüyorsak insanlarda kansere sebep olabilir ya da canlılar düşünebilirsiniz. Tabii ki burada kanser insanlara özgü bir durumdan bahsediyoruz. Mutasyona da sebep olabilir. Mutasyon biliyorsunuz genlerde oluşan geri dönüşümsüz bozulmalardır. Ve son olarak da yine diğer piktogramımıza baktığımızda böyle bir piktogram görüyorsak bunun radyoaktif madde olduğunu anlayacağız ve bu tür maddelerin kanserler ve mutasyonlara sebep olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu konularla ilgili çıkacak olan soruları sizlerle paylaşacağım. Yani tabii soru köklerini veriyorum. Seçeneklerini kendiniz oluşturabilirsiniz. Zaten bizim için önemli olan soru köküdür biliyorsunuz. Burada birlikte çeldirici olarak verilenleri sizlerle ayrıntılı bir şekilde zaten paylaşıyorum. Şimdi toksik maddelerle çalışma yaparken yukarıdakilerden hangilerine dikkat etmemiz gerekir? Sorumuz bu. Soru köküne bakalım. Şimdi nelermiş öncüllerimiz? Toksik madde biliyorsunuz solunum yoluyla olsun ya cilt temas yoluyla olsun vücuda alındığında zehir etkisi yapabilen maddelerdir. İnsan sağlığı için son derece tehlikeli maddelerdir. Bir kere cilde temas etmemesi gerekiyor toksik maddelerin. Bu kesinlikle doğru. Kapalı ortamlar toz ve buharlarına maruz kalınmaması gerekiyor toksik maddelerin. Çünkü solunum yollarıyla da ne yapabilir? İnsan vücuduna bu zararlı maddeler karışabilir. Bu da kesinlikle doğru. Çalışırken mutlaka önlük, gözlük ve maske kullanılmalıdır. Bu da kesinlikle doğrudur. Yani her üç öncülümüz de burada doğru seçenekler arasında yer alacak. Burada herhangi bir şekilde bir çeldirici söz konusu değil. İkinci soruya bakalım. Bu neydi? Radyoaktif madde tip piktogramıydı. Şimdi ambalajda yukarıdaki işaret taşıyan madde ile ilgili. Yani işte bu şekilde sorular gelebilir bakın. Bu şekil verilir. Bu ne demek istediğini çıkarmanız istenir. Bu kanserojendir. Bu kesinlikle doğru. Eğer radyoaktifse kanserojen olabilir. Mutasyonlara neden olabilir. Radyoaktif maddeler mutasyonlara neden olabilir. Radyoaktif bir maddedir. Bu da doğrudur. Çünkü işaret zaten onu ifade ediyor. İçinde uranyum olabilir. Niye uranyumu seçtik özellikle? Uranyum radyoaktif bir maddedir. Bu da doğrudur. Özel kıyafetle müdahale edilebilir. Bu da doğru bir seçenektir. Ve dolayısıyla burada verilen 5 öncülümüzün de 5'i de doğrudur.
Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıda verilen elementlerden hangisi insan sağlığı için tehlikelidir? Şimdi ağır metalleri hemen bunu anlamaya çalışalım. Bu civa insan sağlığı için son derece tehlikelidir. Merkez sinir sisteminde veya genel olarak sinir sistemindeki dokularda birikir. Beyinde birikiyor. Ve beyinde birikmesi tabii ki Parkinson, Alzheimer gibi, bunama gibi hastalıkların oluşmasının sebebi oluyor. Öyleyse bir insan sağlığı için tehdit oluşturuyor. Kalsiyum tabii ki insan sağlığı için tehdit değil, ihtiyaç duyduğumuz inorganik bir madde biliyorsunuz. Kemiklerin sağlığı açısından önemli. Magnezyum da aynı şekilde insan sağlığı için tehdit oluşturmuyor. Demir yine insan sağlığı için tehdit oluşturmaz. Benzer şekilde yine kandaki hemoglobin yapısına katılan bir moleküldür. Yine kurşun insan sağlığı için bir tehdit oluşturabilir. Çünkü kurşun da bir ağır metaldir. Aynen civada olduğu gibi enzimlere bağlanarak enzimlerin aktivitesini olumsuz yönde etkileyebilir. Öyleyse 1 ve 5 burada doğru yanıtım. Potasyum da insan sağlığı için zararlı değildir. Özellikle potasyum ve sodyumla birlikte vücut sıvılarının ozmotik potansiyelini, ozmotik dengesini sağlayan iki önemli mineral maddemizdir. Öyleyse burada insan sağlığı için tehdit olanlar hangileri? Şuraya yazalım, bir karışıklık olmasın. 1 ve 5 numaralı olanlar insan sağlığı için tehdit oluşturuyor. Diğerleri yani 2 numara, 3 numara, 4 numara ve tabii ki 6 numara insan sağlığı için bir tehdit oluşturmuyor. Evet, dördüncü soruya bakalım. Tabii bu sorular sanki biyolojideki sorularla ortakmış gibi duruyor. Gerçekten de öyle zaten. Konu başlığımız böyle. Gündelik hayatta kimya, yani kimyanın gündelik yaşamdaki karşılığı nedir soruların yanıtları bunlar. Bir yerde biyolojiyle ilgili konuları iyi biliyorsanız bakın bu sorularda hakim olursunuz. Yani şunu bilmenizi istiyorum. Biyolojideki o inorganik madde, mineral madde, diğer taraftan çevre var bakın. Çevreyle ilgili çevre kirleticileri ayrıntılı bir şekilde bilebiliyorsanız buradaki kimya ile ilgili bu soruları yapma şansınız da artacaktır. Mesela buraya bakalım. Aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı anlamaya çalışalım. Sodyum vücuttaki su ve mineral dengesini korur. Kesinlikle doğru. Çünkü potansiyel neydi? Ozmotik basıncın korunmasına, ozmotik değerin var çünkü sodyum.
Vücut sıvılarındaki dengeyi korumaya yardımcı olur. Karbon monoksit soba zehirle etkili olan bir gazdır. Kesinlikle doğru. Civa buharını solumak beyin hücrelerine zarar verir. Bu da kesinlikle doğru. Suyun dezenfeksiyonunda kullanılan klor insan sağlığı için zararlıdır. Bu da kesinlikle doğru. Potasyum eksikliği anemiye neden olur. Bu kesinlikle yanlış. Anemiye sebep olan inorganik madde, mineral madde neydi? Demir. Demir eksikliği anemiye neden olur. Beşinci soruya bakalım şimdi. Atmosferdeki karbondioksit gazının artması. Küresel ne demiş? İfadelerden hangileri doğrudur? Bunu anlamaya çalışın. Tabii ki karbondioksit gazı biliyorsun bir sera gazıdır aynı zamanda. Dolayısıyla küresel ısınmaya sebep olacaktır. Bu kesinlikle doğru. Sera etkisini oluşturacaktır. Bu da kesinlikle doğru. Sera etkisi ve küresel ısınma oluşuyorsa zaten iklim değişikliği de oluşacaktır. Bu da kesinlikle doğru. Canlılar arasında karbondioksit zehirlenme vakaları artar demiş. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü karbondioksit gazının zehir etkisi yoktur. Zehir etkisi olan, yani insanlarda zehirlenmelere neden olan gaz karbon monoksittir. Karbondioksit değil. Evet, altıncı soruya bakalım. Benim yine favori soru tiplerimden birkaçıdır bu tür soruları bilmek. Piktogramlarla ilgili eğer bir soru gelecekse bence bu tür sorulmalı. Asit ve bazların ambalajlarında yukarıdaki uyarı işaretlerden hangileri yer almalıdır? Şimdi tabii ki asit ve bazların özelliklerini biliyor olmamız gerekiyor. Asit ve bazlar tahriş edicidir. Bu yüzden tahriş edici piktogramı yer alması gerekiyor. Asit ve bazlar aşındırıcı özelliğe sahiptir. Bu yüzden 1 ve 2 numara kesinlikle bu ambalajlarda bulunması gerekiyor. Asit ve bazlar radyoaktif madde değildir. O yüzden 3 numaranın bulunmasına gerek yok. Bu sorunun doğru yanıtı 1 ve 2 olmalı. Şunu sileyim de bir yanlışlık olmasın. 7. soruya bakalım. Yukarıda verilen maddelerin ambalajlarında yandaki şekillerden hangileri olmalıdır? Bunu anlamaya çalışın. Bir kere yanıcıya bakalım. Hangisi yanıcıymış? Şu. Yanıcı olduğunu nereden anlıyorum? Yakıcı ve yanıcı kavramlarını bakın. Piktogramların birbirini karıştırabilirsiniz. Yakıcı oksitleyici demek. O yüzden oksijenin O'su kullanılmış başlangıç harfi olarak. Ateş alevleri bunun üzerine yerleştiriyorsunuz. Bu yakıcı. Yanıcı ise dikkat ederseniz ortada O işareti yok. Şimdi buradan bu bilgiyi kullanarak baktığımızda kolonya hangi tür bir maddedir yine? Yanıcı bir maddedir. Dinamit patlayıcı bir maddedir. Yani nitrogliserin. Tuz ruhu ise arkadaşlar asittir. Kezzap da asittir bakın. Bunları da bilelim. Bu da hangi tür kategoriye girecek? Aşındırıcı kategorisine girecektir. Yine bu tür soruları bekliyorum ben. Bu da benim favori sorularım arasında.
8. soruya bakalım. Aşağıdaki sembollerden hangisi kimyasal madde ambalajlarında en sık rastlanır demiştik. Şimdi şunları hemen hızlı bir şekilde gözden geçirelim. Şuradan başlayalım. Bu yakıcı değil mi? Oksijen var çünkü bakın O oksitleyici. Aşındırıcı piktogram, yani bu tür bir maddenin herhangi bir ambalajın üzerinde bu işaret varsa bu aşındırıcı özelliğe sahip. Tabii ki bir sonrakine baktığımızda bu da yanıcı. Yine bir diğer piktogram ise bu nedir? Aşındırıcı özelliği, tahriş edici özelliği sahip pardon. Bütün kimyasal maddelerin çevreye zarar verdiğini söylemiştik. Çoğu kimyasalların. Tabii ki zarar olmayanlar da var. Sonuçta bazen dikkatli kullanıldığında ya da ihtiyaç duyduğumuzda zarar olmayanlar var. Ama genel olarak baktığımızda kimyasal maddeler çevreye mutlaka zarar verir. Dolayısıyla en fazla bulunan piktogram şekli, ambalajların üzerine en çok rastlayacağınız piktogram burada bahsettiğimiz A seçeneği olarak düşündüğümüzde A seçeneğinde verilen piktogram olduğunu ifade etmek mümkün. 9. soruya bakalım. Yukarıdakilerin hangileri insan sağlığı için zararlıdır? Bu son derece tabii ki basit bir soru. Bunların tamamı nedir? İnsan sağlığı için zararlıdır. Nitrat, klor, tabii ki kurşun. Şöyle yapalım. 1, 2 ve 3. Hepsi insan sağlığı için tehlikelidir. 10. ve son sorumuz. Yine piktogramlarımız bunlar. Hangileri neyi ifade ediyor? Bunu anlamaya çalışacağız. Neydi burası baktığımızda? Bu tahriş edici, bu ise yanıcı. Hemen bakalım. E seçeneğinde bunu vermişiz. Tahriş edici, diğeri de neymiş? Yanıcıymış. Peki arkadaşlar, bu konuyla ilgili size söyleyeceklerim ve paylaşmak istediklerim bunlar. Yani temel hedefimiz ne tür sorular sorabilirler sorusunun yanıtını sizlerle paylaşmak. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.